Söyledim ya, o gelince foyaları meydana çıkacak diye şimdi kaçmak istiyor.
Demek Doktor Ali Yavuz Bey dönmüş. Bakımına çok sevindim.
Bakın buna ben de Danyal Bey'in namına çok sevindim.
Dur bakalım.
İyi, iyi asabiyecidir. Eğer kliniğine kaldırırsa yakında iyileşir.
Dur bakalım, dur bakalım, dur bakalım. Hanımefendi, Danyal Bey biraz evvel size Doktor Ali Yavuz'un Avrupa'dan geldiğini söylememiş miydi?
Yo, şimdi duyuyorum.
Ya sen muhtar?
Ee, ben uçakta yer ayırtmak için İstanbul'a indim de şimdi döndüm ve ben de sizden duyuyorum.
Evet ama ikiniz de İzmir'e gidemeyeceksiniz. Bu seyahate müsaade etmeyeceğim. Çünkü ortada faili meçhul bir cinayet var. Siz diyorsunuz ki çarşafçıya Danyal Bey ateş etti. Danyal Bey de diyor ki bu kadın ateş etti. Ben de işi karma karışık ettim, çıkamıyorum işin içinden. Gelelim ve dokunalım önemli bir noktaya. Tabanca üzerindeki parmak izlerine bakıldığında çarşafçıya Danyal Bey ateş etmiş oluyor. Emme ve lakin çarşafçının hastanede yaşadığı bir sırada ölümüne ne buyrulur? Zira çarşafçı hastanede sıcak sıcak bir şekilde yaşıyordu. Onu meçhul eller öldürdü.
Ne? Çarşafçı ölmemiş miydi yani?
Yani siz bunu bilmiyor muydunuz şimdi?
Nereden bilebilirdik ki?
Demin ben ağzımdan kaçırdığımda siz birbirinize bakıp da sen çıkıp gitmedin mi? Ondan sonra geldiğinde de çarşafçı konuşamaz artık öldü demedin mi?
Söylediklerinizden hiçbir şey anlamıyorum.
Komiserim çarşafçıyı bu öldürdü. Vallahi de billahi de bu öldürdü. Zaten size de haber verecektim, telefon edecektim, edemedim.
Neden edemedin?
Ha, niye haber etmedin?
Edemezdim çünkü telefonu kestiler.
Kim kesti?
İşte bunlar kesti.
Dur bakalım. Alo! Ha, ben komiser Kazım. Yok, burada birisi telefon kesildi falan diyor da. Ne zaman kesildi? Ha? Öyle mi? Ha. Tamam tamam. Ha. Hadi sen kapat şimdi, tamam kapat. Danyal Efendi kardeşim, sen bana ne hikayesi anlatıyorsun? Ahmet Efendi diyor ki, bu telefon hiçbir zaman kesilmedi. Her beş dakikada bir hattı kontrol ediyorum diyor. Bana ne hikayesi anlatıyorsun?
Komiserim, komiserim, bu adam bana suç yüklemeye çalışıyor. Çarşafçıyı öldürdüğümü iddia ederek aslında karısı olmadığını iddia ettiği Selma Hanım'ın teşhisine mani olmak istiyor. Bir de şöyle düşünelim. Ya Selma Hanım gerçekten karısı ise de yalanı meydana çıkmasın diye çarşafçıyı o öldürdüyse buna ne buyrulur?
Dur bakalım, dur bakalım, dur bakalım.
Doktor Ali Yavuz'un gelmesiyle hakikat meydana çıkacak.
Ay merhaba komiser bey. Karakoldan burada olduğunuzu öğrendim ve geldim. Biraz evvelki ifademi değiştirmek istiyorum. Doktor Ali Yavuz Bey'in ifadesiyle de şimdiki ifademin doğru olduğu çıkacak zaten ortaya.
Hoş geldin doktorcuğum.
Kimsiniz?
Komiser Kazım.
Hmm, tanıdım, tanıdım, tanıdım.
Merhaba doktor bey.
Kimsiniz?
E, beni tanımadınız mı Muhtar Hüseyin?
Aa, tanıdım, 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 tanıdım.
Doktorcuğum bir tahkikatla meşgulüm.
Hadi anlat anlat hadi anlat.
Kes bakayım. Ben söz vermeden kimse konuşmayacak. Doktorcuğum geçenlerde muayenesine geldiğin Danyal Bey'in şiddetli bir kriz geçirdiği iddia ediliyor.
Kim o? Hangisi, hangisi o?
Ee, benim.
Danyal Bey siz misiniz?
Evet benim.
Hmm, tanıdım, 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 tanıdım.
Bu adam babasını bile tanımaz ya.
Doktorcuğum ortada öyle bir kadın mevcut ki yanındaki evlenme cüzdanından nüfus kağıdına bakıldığında Danyal Bey'in karısı olarak gözüküyor. Emme ve lakin Danyal Bey bu karı benim karım değil diye inkar ediyor.
Hangisi o, hangisi?
Ağam bu kadın.
Hmm, hanımefendi, siz Danyal Bey'in karısı mısınız?
Ee, evet fakat...
Ha, fak fakatı ne?
Kocam beni tanımıyor.
Hmm, Danyal Bey.
Efendim?
Siz karınızı niye tanımıyorsunuz bakayım?
Ya benim karım değil de adam tanımıyorum adam.
Hmm, hanımefendi, siz Danyal Bey'in karısı değil misiniz?
Bakın doktorcum, sizin beni hatırlamanız lazım. Hani kocam kriz geçirmişti, sizi buraya çağırmıştı, buraya gelmiştiniz ha?
Hmm, ya ama hiç, hiçbir şey hatırlamıyorum. Ne buraya geldiğimi, ne bu evi, ne bu Danyal Bey, hiçbir şey hatırlamıyorum.
Etme doktor, eyleme doktor. Çözersen sen çözersin bu durumu. Hatırla onu. Karıştır kafayı, kurcala hafızayı, hatırla onu.
Ha, her şeyi açık ve seçik görebilmem için ve hatırlayabilmem için şimdi geriye dönmem lazım benim. Ondan sonra şu kapıdan içeri girmem lazım. Ali! Ali! Doktor Ali dön geri!
Bu adam sür deli be.
Gerçekten hatırlayabilir mi dersin?
Aa, evet hatırlar. On dakikaya kalmaz herkes de hatırlar.
On dakika içinde. Biz de gelelim on dakika içinde kendi meselemize. Hatice Hanım, ben ifademi değiştirmek istiyorum demişsin. Ne demektir bu?
Bu şu demektir komiserim. İki saat evvel buraya geldiğimde bu hanımı Danyal Bey'in karısı zannetmiştim. Sonra düşündüm ki yanılmışım. Bu kadın o kadın değil.
Bu ne demek bu?
Bu hakikatin ta kendisi demek.
Hayır efendim, yalancılığın, düzenbazlığın ta kendisi demek. Çünkü biraz evvel muhtar beyin bu kadına rüşvet verdiğini iddia eden Danyal bizzat kendisi rüşvet vererek ifadesini değiştirmişti.
Hanımefendi, nasıl işin başından beri Danyal Bey'in bir lafına inanmıyorsam, ağamın dediğine hiç inanmıyorum.
Bakın komiserim, işin başından beri size delilsiz, ispatsız tek kelime söylediğimi hatırlamıyorum. Danyal karısı olmadığımı lafla söylüyor, ben karısı olduğumu belgelerle ispat ediyorum. Danyal rüşvet verdiğimizi lafla söylüyor, ben onun rüşvet verdiğini kendi çekiyle ispat ediyorum.
Çek be, bu ne demek Hatice Hanım?
Ay nasıl diyeyim komiser?
Yazıklar olsun Hatice Hanım sana.
Biz de seni sözüne sohbetine güvenilir, inanılır bir insan sanırdık.
Dur bakalım, dur bakalım, dur bakalım. Doktor Ali Yavuz Bey hakikati meydana çıkaracaktır. Doktor! Neredesin doktor?
Neden sözünden döndün Hatice Hanım?
Siz de ne diye bana para yerine gazete kağıdı verdiniz?
Gazete kağıdı yerine paralar çantada bulunsaydı ikimiz de okka altına gitmez miydik?
E ne oldu şimdi? Benim işim görülmedi ki.
Sen boşuna heyecanlandın. Bankadaki bononu çoktan ödedim bile.
Sahi mi ödedim mi?
Elbette. Al işte bonon.
Ay, komiser! Komiser! Gel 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 gel! Kimin kime rüşvet verdiğini gör! Gel komiser gel gel gel! Gel komiser! Gel çabuk gel!
Yut!
Yutuyor!
Yut!
Yutuyor!
Yut onu!
Yutuyor!
Yut be kadın!
Yutuyor!
Çabuk yut be!
Yutuyor!
Yut be kadın!
Yutuyor!
Yut ya!
Yutuyor!
Ya çabuk yut!
Yutuyor komiser yutuyor!
Yut be kadın!
Yutuyor!
Ya çabuk yut!
Komiser yutuyor yutuyor!
Yut be kadın yut!
Gel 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 komiser yutuyor!
Yut! Hatice çabuk yut!
Gel gel yutuyor yutuyor!
Yut be kadın çabuk yut! Yut şunu!
Gel gel yutuyor bak bak yutuyor! Yuttu yuttu! Rüşvet balonunu yuttu!
Bonolarımı yuttu. Kim yuttu?
İşte bu yuttu!
Bana bak, bana bak, saçmalıyor yine.
Hmm, hatırlıyorum, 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 hatırlıyorum. Çok iyi hatırlıyorum bu evi. Geldiğim bu evi ve Danyal Bey'i çok iyi hatırlıyorum. Hatice Hanım, siz de yine yapmaya gelmiştiniz değil mi? Evet. Şimdi bakın doktor, komiser bey, ben çok dalgın bir adamımdır. Viziteye gittiğimde hastamdan başka hiç kimse, hiç kimseyi hatırlamam. Onun için Selma Hanım'ın teşhisinde yanılabilirim. Ama Hatice Hanım hiç yanılmaz, o ne derse kabulümdür.
E ama doktorcum o ne dediğini bilmiyor ki, bir böyle konuşuyor, bir böyle konuşuyor. Ne dediğini farkında değil o.
O ne derse doğrudur, o ne derse kabulümdür.
Öyle mi? Hatice Hanım, bak son defa soruyorum. Bu kadın Danyal Bey'in karısı mı değil mi?
Vallahi de karısı, billahi de karısı.
Sağ mı Danyal Efendi?
Ya tabii öyle söyleyecek çünkü vallahi de yuttu, billahi de yuttu.
Neyi yuttu?
yirmi milyonu yuttu.
Aa, durumu tehlikeli olmaya başladı galiba. <laughs> Ben bir can kurtaran çağırayım, kendisi kliniğe aldırtayım. O zamana kadar da Hatice Hanım size bir teslimiyetçi bir iğne vereyim de yaparsın.
Doktorcum gelsin cibe koyayım da sevk edeyim.
Teşekkür ederim.
İyi günler doktor bey, iyi günler. Güle güle. Evet. Şimdi bu ilacı yedikten sonra tatlı tatlı rüyalar göreceksin.
İstemem ben. İğne bile istemiyorum, istemiyorum.
E bunda korkacak bir şey yok ki Danyal Bey. Bu iğneden sonra mışıl mışıl uyuyacaksın.
İmdat! İmdat! Komiser yetiş imdat! Bir adam öldürüyorlar komiser yetiş! İmdat! Adam öldürüyorlar imdat!
Ne var, ne var, ne, ne?
Gel komiser ilacı değiştirdiler, ilacı değiştirdiler. Ben, ben kliniğe kaldırıldığımda çoktan ölmüş olacağım, ben gidiyorum ben.
Ne yani bu iğne değil de zehir mi? Ver bakayım şunu bana.
Evet bu zehir. Doktorun getirdiği ilaç muhtarda.
Ver bakayım muhtar onu bana.
Bunun ikisi de aynı.
Yok bu başka.
Ya bak.
Aa, o değil, o değil, o değil.
Hangisini? Hangisini? İşte ben de onu veriyorum.
Aa işte o değil, işte o değil, o değil, o değil o.
Bana bak, bana bak. Bunun hangisi zehir, hangisi ne? De bak. Heh.
Bu bu.
İşte ben de onu veriyorum.
Aa işte o değil, o değil, işte o değil, işte o değil.
Ya. Bana bak, yine saçmalama başladım. Yine saçmalama başladım. Sen ver bakayım şu iğneyi bana. Sen çık bakayım dışarıya. Dur bakayım şunu. Muhtar tut bakayım şunu.
Ah! Bırakın beni! Ah, imdat! İmdat! Öldürmeyin beni, bırakın beni! Ah, öldürmeyin beni, bırakın!
Ne bağırıyorsun be, ne bağırıyorsun?
İmdat!
Allah'tan belanı mı istiyorsun? Hem bu zehirse zehir, ne olacak yani? Bu zehir seni mışıl mışıl uyutur, acı çektirmeden öbür dünyaya gönderir. Allah'tan belanı mı istiyorsun?
Ah! Her şey senin de ne olduğunu anlaşıldı. Ah ben bunu düşünmeliydim. Bu çetenin bir başkan olduğunu düşünmeliydim. Tabii karımın mirası az değil ki. Tam beş yüz milyar. Üçünüze de yeter.
Kağıt efendi yapacaksan yap şu ilacı, uçak kaçak beş yüz milyarda havaya uçacak.
Ah! Ah! Ah!
Bırak yaşasın biraz daha enayi.
İğneyi hemen yapsan iyi olur. Belki bir gelen olur.
Ben mi senden emir alacağım, sen mi benden emir alacaksın? beş yüz milyar ona bırakacak kadar enayi değilim ben.
İmdat!
Yatır onu aşağıya.
Ah! Ah! Bırakın beni! Bırakın beni abi! Ah! Ah! Bırakın beni! Ah! Ah paraları onlar alacak! Ah sefasını onlar sürecek! Ah!
Ya karısı, ya karısı ortaya çıkarsa?
Çıkamaz. Çünkü karısı öldü.
Evet öldü! Öldürdüler onu!
Kim öldürdü?
Ben öldürdüm.
İtirafına teşekkür ederim Danyal Bey. On günden beri bu itirafını bekliyorduk Danyal Bey. On gün evvel karınızın cesedini Karadere'nin içerisinde bulduğumuzda onun boğularak değil, bel kemiğinin kırılarak öldürülmüş olduğunu farkına varmıştık. İşin ucunda da beş yüz milyar gibi bir miras meselesi olunca cinayet kokusu almıştık. On günden beri bize Beykoz tepelerinde oynattığınız bu komedi için teşekkür ederiz. Bu arada bize yardımcı olan Ebat Canım'la Doktor Ali Yavuz'a müteşekkiriz. Sizi daha fazla merakta bırakmayayım da tanıtayım kendimi. Cinayet masası şeflerinden Ali bendeniz. Birinci şubeden arkadaşım Mehmet Bey, yine cinayet masasından Sevim Hanım. Beklediğiniz can kurtaran gelmeyecek. Sizi polis arabasıyla götüreceğiz Danyal Bey.